You are listening to Ways Now.
Durdu dünya, döndü mutluluk. Döndü dünyam, durdu mutluluk. Aynı duygu fakat farklı bir durum. Uyuştum, hissetmiyorum suçluluk. Durdu dünya, döndü mutluluk. Döndü dünyam, durdu mutluluk. Aynı duygu fakat farklı bir durum. Uyuştum, hissetmiyorum suçluluk. Serildi kağıtlar, derdik her tarafa. Yarıştayız, hedefimiz yaşamak. Bölündük ikiye, insanoğlu asalak. İyiliği neye göre ayarlıyor ayıran. Taşıyacağım ailemi fakirliğin dışına. Sokacağım yarım kalan işlerimi yoluma. Yine yeni hayallerle dolu bir basamak. Dolu dolu gireceğim 17 yaşıma. Yapacağım üstüme düşeni, yarım bırakmayacağım üşenip. Duyur lütfen sesimi, yeteneğim var eminim. Sıkıldım emek deyip beklemekten. Tanrım hadi vur elimi. Bu boka var yeminim, bu boka var yeminim. Peşinden gitmeliyim. Kaçıncı kırmızı göz ailemden gizlediğim. Bildiğim bir şey var kimsenin bilmediği. Parayla alınmaz düşüşle düşlediğim. Durdu dünya, döndü mutluluk. Döndü dünyam, durdu mutluluk. Aynı duygu fakat farklı bir durum. Uyuştum, hissetmiyorum suçluluk. Durdu dünya, döndü mutluluk. Döndü dünyam, durdu mutluluk. Aynı duygu fakat farklı bir durum. Uyuştum, hissetmiyorum suçluluk. İsmi geçen her bir kardeş akıllarda kaldı. Bugün durak arıyorum, yakınlarda var mı? Dörtçü üçüm yalan, ulan yanıltmam gayri. Gayret ayrı, çalı farset, sörmedim ayrı. Durdu dünya, ne yapacağımı bilmiyorum. Başım önde, elimde biraz sahilde turluyordum. Kafam bayağı dolu, güzel günleri ben düşüyorum. Sarhoş olsam da hayaller bayağı uzak, ben biliyorum. Döküyorum içimi, yok gibi yare. Almıyor derdimi kimse bir gale. Gel gidelim hadi, yoksa bir çare. Nevale soktu bizi nasıl bir hale. Doğruyorum içimi, yok gibi gare. Almıyor derdimi kimse bir gale. Gel gidelim hadi, yoksa bir çare. Nevale soktu bizi nasıl bir hale. Döküyorum içimi, yok gibi gare. Almıyor kimsemi, geldi bir gale. Gel gidelim hadi, yoksa bir çare. Nevale soktu bizi nasıl bir hali. Bitirdim gençliğimi, yak bir tane.